İbrahim Erkal. Geldin, çıktın sahneye, maç gibi kıyamet kopuyor. Rüyanda görsen inanır mıydın? Kaç yıl oldu? 4-5 yıl oldu.
4-5 yıl oldu.
4 yıl önce mesela rüyanda deselerdi ki sana, ya İbrahim Erkal, sen bir gün bir İbrahim olacaksın, bir İbrahim olacaksın. Oasis'te, Bodrum'da sahneye bir çıkacaksın. Yer yerinden gök göğünden oynayacak. Ya get derdin kardeşim herhalde, değil mi?
Tabii yani sadece insanların gönlünde bir yer edineceğimden emindim. Yani çok iyi bir sanatçı demeseler de çok kötü bir sanatçı da demezler herhalde bana. Yani fazla şey yapmazlar, yani yuhlamazlar derdim. Teşekkür ederim. Ama tabii bu şu anki son 2 yılki durumu hiç tahmin etmiyordum.
Neden oldu bu? Birdenbire bu CANISI dizi de galiba. Biraz televizyonlar çok etkili galiba. Yani televizyonlara kim sık çıkarsa, medyada kim sık yer alırsa halk onun peşinden gidiyor.
Medya tabii.
Sen de kardeşim yani bir Sibel, bir Hülya, bir İbrahim televolelerde. Hiçbir televoleden eksik değilsin maşallah.
Şimdi
Televolesiz çıkmıyor sokağa.
benim pek hayır lafım yok yani kullanmadığım kelimelerden birisi, çok az kullandığım hayır. Hiçbirini kıramıyorum. Bazen mizanseni ben yaratıyorum. Kendileri buradalar. Mizansen istiyorlar, ben söylüyorum.
Gene televole burada yani.
Yani bu olmazsa olmaz biliyorsun ondan.
Olmaz.
Onların da ekmeği. Herkes bir şeylerden bir taraf hayatı bir ucundan tutmuş, bir şeyler kazanıyor. Siz bizi çağıracaksınız, biz buraya geleceğiz, siz program yapacaksınız, İnsanlar izleyecek. Bir konser havası gibi yani bu insanların da ihtiyacı, sizin de bizim de. Bence güzel bir şey yani.
Şimdi yurt dışında, özellikle Amerika'da sanatçılar genellikle Zeynep o belli noktaya erişmeden önce, özellikle de aktörler. Hepsi mesela bir kafede, bir restoranda falan garsonluk marsonluk yapıyorlar. Ben de hep merak ederdim. Yani Türkiye'de niçin böyle bir şey olmuyor? Adam daha konservatuvarda okurken gidiyor bir dizide başrol oynuyor, hemen star oluyor. Ya yurt dışında böyle değil. Yani uzun yıllar başka alanlarda işte en geçerli işleri de şey, garsonluk, oto yıkayıcılığı, böyle yani çünkü bir iş çıktı mıydı hemen bırakıp gidecek. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Galiba bir tek sana rastladık. Garsonluk yapıyordun.
Garsonluk yapıyordum, ders alıyordum.
Nerede?
Ankara'da, bir de İstanbul'da, Nişantaşı'nda.
Peki garsonluk yaparken arada şey yapar mıydın? Aman yarim falan. Abi gel, bu garsonun sesi çok güzel. Çocuklar gelin bir türkü patlat bize falan dedikleri olur muydu?
Yok, bazen dalardım. Müşterinin söylediği bazı şeyi duymazdım. Aklım şarkıda olduğu zaman öyle bir şeyim var. Yani yürürken hızlı yürürüm bazen. Ya niye hızlı yürüyorsun diyorum. Bir bakıyorum bir şarkı söylüyorum. Onun ritmine göre hızlanmışım, haberim yok.
Mesela adam imam bayıldı istemiş, senin şey getirdiğin oluyor mu? Yerine omlet. Dalmışsın sen kafa bir şarkıda.
Yok, o kadar değil. Güzel bir garsondum yani.
Hayır, şey hikayesi vardır. Adam garsona demiş ki, garson demiş ya parmağın çorbanın içinde kardeşim. Beyefendi kusura bakmayın, dolama var da sıcak sıcak iyi geliyor demiş.
Böyle hatalar oldu mu hiç garsonluk yaptığın yıllarda? Matrak şeyler, müşterinin fırça çektiği falan.
Tabii yani özellikle ben içkili yerde çalıştım. Aslan gibi adamın kapıdan girerken bunun kedi gibi çıkacağını tahmin ederdim. Yani bir nevi orası benim için okuldu. Yani insanları çok iyi tanıyorduk.
Peki bana şey sırrını söyler misin abi? Garsonlar dünyanın en zor işini yapıyorlar.
Evet.
Fakat yahu ne zaman garson lazım olsa kaldırırsın kafanı abi, garson illa başka yere bakıyordur.
Birebir.
Bir sürü garson var, bir türlü göz göze gelemezsin o garsonla. Ben de seslenmeye yani şeyler vardır ya, oğlum, hop koçum falan gibi böyle seslenirler. Hiç yapamam. Yani seslen illa göz göze gelip ya bir dakika falan diyeceğim böyle. Ay bir türlü göz göze gelemem. Aç kalktığım vakidir. Niye garsonlar hiç böyle, yani hep başka yere bakarlar. Abi o sana, sen kafanı çevirirsin sana bakar. Sen dönersin o gene başka yere bakar. Niye?
Her işi güzel yapan da var. Yani yapamayan, iş olsun diye yapan da var.
Ama genellikle bu mesleğin şeyi. Senin
Çoktur. Garsonluk okulu yok çünkü yetişmiyor o yani. Ben komilik yaptım da ondan sonra garsonluk yaptım. Yani ben mutfakta da çalıştım. Kalfalık yaptım.
yemek yapar mısın? Güzel yemek yapar mısın?
Tabii soğuk meze yaparım.
Soğuk meze yaparsın.
Soğuk meze yaparım. Sıcak yok.
Ne yaparsın ve en güzel neyi yaparsın mesela?
Zeytinyağları, ne bileyim işte Amerikan, biber, tarama falan.
Hala yapıyor musun evde girip?
Çiğ köfte de yapıyor ama.
Yani uzun zamandır yapmıyorum ama yaparım herhalde.
Kim yapıyor şimdi yemekleri?
Malzemelerimi biliyorum. Yemek evde yiyemediğim için <laughs> biz bekar dışarı nerede bulduk orada yiyoruz.
Anladım.